Arabamız yola çıktığında beyazdı, şu an gri. Arabamızı ekspertize getirdik. Dayı 2000 lira bile düşmedi. Son söylediği fiyatı aldık. 950 bin dedi. Ekspertiz sonrasında bakalım. Fiyattan biraz kırabilir miyiz ama dayı çok dişli görünüyor. <laughs>
Bunda şey var mı abi şey?
Ne? Yok hacı.
Elden yap var bunda.
Yok ya, daha neler.
Var var.
Kim dedi?
Buraya saydı.
Ciddi misin ya?
Ya yok, şaka şaka.
<laughs> Kandırma bizi.
Dolusunda var ama sanki.
He. Muhammed söyle bakalım, Clio'dan sonra Corsa'yı sürmek nasıl bir his?
Vallahi şu an zorlanıyorum da alışamadım arabaya. Vur, kaldır, indir, sinyal. Şöyle baksana. Ama şey var yani, şey fark.
Bir tokluk hissi var değil mi?
He, o var. Burada da olsun.
<laughs> 300 bin lira fark vermişsin.
Biliyorum ya. He.
300 bin lira fark verdin, modelini yükselttin.
O da var ama
Bir de boş paket olmasına rağmen dolu bir araba aldın. Opel Corsa 1.2 Edition paket. Boş bir paket olmasına rağmen bence gayet donanımlı bir araç. Şöyle bakalım. Uzun kısa far, otomatik far sensörü, patinaj engelleme falan, bunları geçelim. Güvenlik konusunda full. Auto hold sistemi, trafik levha okuma, sürücü yorgunluk tespiti. Burada şerit takip sistemi, start stop, düğmeli bir vites, auto hold ve 3 farklı sürüş modu: spor, normal ve eco. Hız sabitleme, direksiyon ısıtma, <laughs> navigasyon sistemimiz de var. CarPlay'imiz var. Ama navigasyon ve CarPlay'i telefonu bağladıktan sonra navigasyonu kullanabiliyorsunuz. Komut sistemi de telefon entegreli bir şekilde çalışıyor. Onun dışında ekstra bir şeyimiz yok. Bence gayet dolu bir araç. Opel Corsa Edition paket.